Merhabalar saygıdeğer ustalarım. Ben Teknomaks'tan Samet. Bugün sizlerle radyatör temizleme makinesinin tanıtımı ve kurulumundan bahsedeceğim. Öncelikle size makinamızın içinde olan aparatlarımızı göstereyim. Filtreyi sıkmak için bir adet anahtarımız. Makinamız 220 AC ile çalışır. 220 AC kablomuz, 4 adet yedek cam sigortamız ve 9 adet toz sıvımız. Yüksek ısıya dayanıklı sirkülasyon hortumlarımız 2 adet. İçindeki takımları saydığımıza göre kurulumuna geçebiliriz. 220 AC'mizin cırtını kesiyoruz ve buradaki 220 girişimize takıyoruz. Su sirkülasyon hortumlarımızı da takıyoruz. Hortumlarımızı taktıktan sonra arabamızdaki petek yerimize takabiliriz. Ayrıca makinamızda yağ ayrıştırma filtremiz vardır. Kabası ve ince filtremiz. Ekran panelimizde basınç, zaman, sıcaklık ve yön değiştirme mevcuttur. Panelimizde zaman ayarlaması da vardır. Zaman ayarını basınç doluluğuna göre ayarlayınız. Minimum 15 dakika temizlik tavsiye edilir. Sıcaklık derecesi maksimum 80 dereceye kadar çıkmaktadır. Tavsiye edilen sıcaklık derecesi 45 derecedir. Makinemizin yön değiştirme ayarları suyun gidiş ve geliş yönünü istediğimiz zaman değiştirmemize kolaylık sağlar. Otomatikmen de 3 dakikada bir kendisi otomatikmen değiştirir. Panelimizde bulunan yazdır butonu temizlik öncesi ve temizlik sonrası basınç kısmını göstermektedir. Yazdır tuşundan buradan temizlik öncesi doluluk oranını bu şekilde doluluğuna göre yazabiliriz. Ve temizlendikten sonra temizlik sonrası doluluk oranını buradan doluluğuna göre yazabiliriz. Yazdıktan sonra müşterimize bu fişi verebiliriz. Depomuzu doldurmayı unutmuyoruz. Depomuzu doldurduktan sonra iki kapak toz sıvımızdan döküyoruz. Dökmemiz için buradaki aparatı söküp içindeki kazanı çıkartmamız lazım. Kazanı çıkarttıktan sonra iki kapak tozumuzdan dökebiliriz. Döktükten sonra tekrardan kapatabiliriz.
Ve bunu tekrardan buraya sıkıyoruz. Aparatımızı. Ve işlemimiz tamamdır. Makinamızı kurduk, bağlantılarımızı yaptık. Şimdi zamanımızı ayarlayalım. 20 dakikayı tercih ediyorum. Sıcaklığımızı da 45 derece yapalım. Duruma göre bunları yükseltip düşürebiliriz. Şimdi sadece start diyeceğiz. Basıncımızı buradan görebiliriz. Şu an olan basıncımız 1.6. Makinamız 3 dakikada bir otomatikmen yönlerini değiştirmektedir. Giriş çıkış yönleri sürekli değişiyor. Ve kendimiz buradan elimizle değiştirebiliyoruz otomatikman. Zamanımız bitti. Temizlik işlemimiz tamamlandı. Şu anda tekrardan basıncına bakarsak 1.6 1.7'den 0.5'e düşmüş bulunmaktadır. Ve bu arabamız için yeterli basınçtır. Bu şekilde çıktığımızı alıp müşterimize verebiliriz.